Ee, nasıl geçti günün? Anlat bakayım.
Sen beni boş ver. Benim halledemeyeceğim hiçbir şey yok. Asıl sen söyle.
Neyi söyleyeyim?
Bu Dilan'ın aşiret size düşmemiş. Evlendiğimiz için iyice kim besleyeceklermiş bizi?
Merak etme sen, halledeceğim ben.
Ama Duran aşiret çok büyük bir aşiretmiş. Nasıl halledeceksin ki?
Nereden duydun sen bunları?
Senin için endişeleniyorum. Umarım bizim sonumuz da bu kitaptaki gibi olmaz.
Truvalı Helen. İki dost devleti düşman eden aşıklara.
Gerçi sonu iyi bitiyor. Sevenleri kavuşuyor ama onları dışında herkes yok oluyor.
Merak etme sen, kimseye bir şey olmayacak. İzin vermeyeceğim buna. Hem şu kitabı bırak da kocanla ilgilen biraz.
İlgilenirim tabii.
Adana'yı sallayacağım lan, Adana'yı sallayacağım. Allah'ım ya.
Amcan bu sefer kesin patladı.